Merhabalar, Nurun Mutfağı kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yapımı kolay, tel tel ayrılan yumuşacık bir açma tarifiyle geldim. Tel tel ayrılan açmamızı emin olun ki pastanelerde bile bu kadar lezzetlisini yememiş olacaksınız. Dilerseniz bu muhteşem lezzetimizin tarifine hemen geçelim. Kolay açmamız için malzemelerimiz: bir su bardağı ılık su, bir su bardağı ılık süt, bir çay bardağı sıvı yağ, üç yemek kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı tuz, bir paket maya, bir yumurta akı, dört buçuk su bardağı un, aralarını sürmek içinse tereyağı. Hemen yapım aşamasına geçelim. Bir yoğurma kabımı aldım. İçerisine mayamı atıyorum. Mayamı ufalayayım. Ben yaş maya kullandım. Siz toz maya da kullanabilirsiniz. Suyumu, su ve sütünüzün ılık olmasına dikkat edin. Daha güzel kabarıyor. Güzel sonuçlar elde ederiz. Sonrasında yağımı, yumurta akımı sarısını üzerine sürmede kullanacağım. Şekerimi, tuzumu da, tüm sıvı malzemelerimizi karıştıralım. Açma yapmak hem çok kolay, benim metodumla da bağlaması daha kolay oluyor. Şekli çok güzel olacak. Sizlere göstereceğim onu. Sıvı malzemelerimi karıştırdım. dört buçuk su bardağı unum var. Unumu da kontrollü bir şekilde kullanacağım. Farklılık gösterebilir. Siz de ununuzu kullanırken kontrol edin. Hafif ele yapışan yumuşak bir hamur elde edeceğiz. Şimdi elimle yoğurmaya başlayalım.
Açma ya da poğaça yaparken hamurumuzu ne kadar çok güzel yoğurursak o kadar güzel sonuçlar elde ederiz. İçerisindeki mayanın yoğurarak her yerine eşit şekilde dağılmasını sağlayacağız. Eğer hamurunuz sert olursa istenilen sonucu elde edemeyiz. Ele yapışmayan kulak memesinde güzel bir hamur elde edeceğiz. O yüzden unumuzu koyarken kontrollü bir şekilde koymayı ihmal etmeyelim. Evet, ben hamurumu hazırladım. Gayet güzel bir hamur elde ettim. Hafif ele yapışan kulak memesi kıvamında bir hamurum oldu. Şimdi hamurumuzun daha güzel mayalanması için temiz bir poşet yardımıyla ağzını kapatalım. Bu şekilde hamurumuz daha güzel kabaracak. Dilerseniz streç film de kapatabilirsiniz. Şimdi ben bu şekilde bir saat hamurumu mayalanmaya bırakıyorum. Evet, hamurum mayalandı. Ağzını açalım. Gördüğünüz gibi güzel de kabarmış. Şimdi elimle böyle dokunarak içerisindeki havayı alalım. Havasını aldığım hamurumu tezgahıma koyacağım. Gördüğünüz gibi gayet ele yapışan bir hamur elde etmişiz. Gayet güzel oldu kıvamı. Şimdi havasını iki dakikada bu şekilde alacağım. Havasını aldığım hamurumu bu şekilde düzleştirdim. Şimdi bezelere ayıracağım hamurumu. İri mandalina büyüklüğünde bezeler hazırlayalım. Bu şekilde bezeler hazırlayıp tezgahın kenarında bekletelim. Hamurumu aldım. Uzunlamasını merdane yardımıyla açıyorum. Sonrasında ikiye kesip üzerine tereyağı sürüyorum.
Daha sonra bu şekilde yağlı kısmını kapatacağım. Bu büyüklükte şeritler yapacağım. Yaptığım iki şeriti yan yana getirip bunu üst kısmına koyacağım. Ters şekilde elimi aşağı yukarı ittirerek hamurumuzu vuracağız. Vurduğum hamuru çekip elimin tersiyle alt tarafını şu şekilde hareketlerle açmamı bağlayacağım. Hazırladığım açmamı yağlı kağıt serili fırın tepsime koyuyorum. Tekrar hamurumu açtım. İki parçaya kesiyorum. Üzerine tereyağını sürüp yağlı kısmı kapatıyorum. İki şeridi ortadan üst üste getireceğim. Bu elim arkada, diğer elim ön tarafa gidecek şekilde ters hareketlerle vurup elimin tersinden getirip bu hareketle açmamı bağlıyorum. Açmaya şekil vermek bu yöntemle gerçekten çok kolay. Açmalarım hazır. Şimdi üzerine yumurta sarısını sürelim. Son olarak çörek otu ya da susamla süsleyebiliriz.
Evet, açmalarım hazır benim. Şimdi yüz seksen derecelik önceden ısıtılmış fırında yirmi yirmi beş dakika arası pişiriyoruz. Bu fırından fırına farklılık gösterebilir. Siz de pişirirken fırınınızdaki açmalarınızı kontrol edin. Açmalarım fırından çıktı. Yapımı ve aşamalarıyla çok kolay olan açmamızı hepinize şimdiden denemenizi tavsiye ediyorum. Açmamız hem yumuşacık hem de tel tel ayrıldı. Hafta sonu kahvaltılarınıza yakışacak harika bir lezzet. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Afiyetle kalın, hoşça kalın.